İşte karşınızda Samuray Jack. Zamanda kaybolmuş bir savaşçı. Düşmanı Aku tarafından geleceğe fırlatıldı. Jack'in görevi belli, geçmişe dönmek, Aku'yu yenmek, dünyanın dengesini yeniden sağlamak. Yolculuğu tehlikelerle dolu. Her köşe başında tehlike kol geziyor. Ama Jack asla tereddüt etmiyor. Azmi onun gücü, onuru, onun rehberi. Jack kapana kısılmış. Feodal bir savaşçı, fütüristik bir dünyada. Teknoloji gelenekle çatışıyor. Antik ormanlar, neon ışıklı şehirlerle sınır komşusu. Bu tezatlık, Samuray Jack'in dünyasını tanımlıyor. Hem güzel hem de tehlikeli. Geçmiş, Jack'i çağırıyor. Ama kaderi gelecekte saklı. Her bölüm bir hikaye, alınan bir ders, aşılan bir engel. Jack ve Üç Kör Okçu da Jack korkularıyla yüzleşiyor, şüpheleriyle karşılaşıyor. Jack ve Deli Jack bölümü ise kendi iç dünyasına karşı verdiği bir savaş. Karanlık tarafıyla, iç şeytanlarıyla mücadelesi. Bu sınavlar Jack'i şekillendiriyor, ruhunu test ediyor, gerçek gücünü ortaya çıkarıyor. Jack imkansız zorluklarla karşılaşıyor. Yine de asla pes etmiyor, onuruyla savaşıyor, düşmanlarına bile merhamet gösteriyor, ihtiyaç sahiplerine yardım ediyor. Azmi ilham verici, onuru sarsılmaz, o gerçek bir savaşçı. Jack, samuray ruhunu temsil ediyor, cesareti, azmi ve saygısıyla. Beşinci bölüm, anime efsaneleri arasında benzer ruhlar. Jack, diğer anime kahramanlarıyla benzerlikler taşıyor. Tıpkı kefaret arayan kılıç ustası Kenshin Himura gibi. Berserk'ten Guts'ın sarsılmaz kararlılığına ve Spike Spiegel'in sessiz gücüne sahip. Bu kahramanlar zorluklarla karşılaşıyor, kayıplar yaşıyor ama ruhları asla kırılmıyor. Tıpkı onlar gibi Jack de bizi cesur olmaya, zorluklarımızın üstesinden gelmeye ilham veriyor. Altıncı bölüm, Kalıcı Miras, Samuray Jack'in zamansız çekiciliği. Samuray Jack, zamansız bir klasik, çarpıcı animasyonu ve unutulmaz hikayeleriyle. Dizi, kültürel sınırları aşıyor, ortak insanlığımıza sesleniyor. Cesaret, azim ve umut hakkında değerli dersler veriyor. Samuray Jack'in mirası hala yaşıyor ve yeni nesillere ilham vermeye devam ediyor. Yedinci bölüm, Samuray Jack'in sanatı, görsel bir şaheser. Animasyon benzersiz, Doğu ve Batı stillerinin bir karışımı, kalın çizgiler, minimalist arka planlar, hareket ve aksiyona odaklanma. Dövüş sahneleri efsanevi, akıcı, zarif, ölüm ve becerinin dansı. Sanat tarzı anında tanınabilir, sayısız diziyi etkiledi.
sekizinci bölüm, Çizgi filmden fazlası, her yaştan izleyiciye hitap eden temalar. Samuray Jack bir çizgi filmden çok daha fazlası. Kayıp, kefaret ve kötülüğe karşı mücadele gibi olgun temaları ele alıyor. Öz düşünmeyi teşvik ediyor. Kendi değerlerimizi sorgulamamızı sağlıyor. Dizi, her yaştan izleyici kitlesinde yankı buluyor. Mesajları evrensel. dokuzuncu bölüm, Jack'in yolculuğu devam ediyor. Etki ve ilham. Samuray Jack'in yolculuğu, fan yapımı çizimler, cosplayler ve tartışmalarla yankılanmaya devam ediyor. Dizi, animasyon ve hikaye anlatımı üzerinde kalıcı bir etki bıraktı. Bize karanlıkta bile umut olduğunu hatırlatıyor. Kaybolduğumuzda bile yolumuzu bulabileceğimizi gösteriyor. Samuray Jack'in yolculuğu asla pes etmememiz ve her zaman doğru olan için savaşmamız gerektiğini hatırlatıyor.